Yemek. Yemek. Yemek var mı yemek? Ağzımdan salyalar akıyor. Yemek. Yemek yok mu yemek? Şöyle bir kanlı, başka etli butlu bir şey lazım bana. Evet, evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şimdi orada bir zıplayış yapacağım. Evet, çok güzel bir zıplayış yaptım. Koş, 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 koş. Çok acıktım. Yum, yum, yum. Şöyle güzel bir yemek olsa. Mesela gaffur. Nam, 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 nam. Çok güzel olur la. Ha gaffur. Ha gaffur. Ha gaffur yoksa Rümeysa da olur. Selami de olur. Dur. Başka yavru kedi de olur. Biz konuşan kedi yeriz kardeş. Değil mi Mavi? Evet, konuşan kedi yeriz. Mavi de duydunuz. Konuşan kedi yeriz. Konuşan kediden başka bir şey yemeyiz zaten.
Gaffur bu videoyu izliyorsa onu ham gam gam yapacağım. Değil mi abi? Yapacağız. Evet yapacağız. Bak burada senin oyuncağını buldum. Aynen burada benim oyuncağım var. Lan oyuncak canlandı, kaçın. Oyuncak kaçtı. Allah! Oyuncak canlandı. Nereye gitti la? Oyuncak vardı burada bir tane. Oyuncak vardı, yok muydu? Tabi biz de oyuncak... Ödümü kopardım mavi.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yok ya. Yemek yok mu? Neyse. Ben gidip uyuyacağım iyi şurada. Dur arkadaşlar. Konuşan kedi yok hiç bir yerde. Konuşan kedi görürseniz söyleyin bana. Çünkü ben körüm. Göremiyorum. Evet körüm. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu ne ya? Bir şey diyorum ben ama. Bu ne ya? Benden sanki iki tane var. Bu ne? Bir şeyler diyorum. Bunlar hakim be. Yeşil. Yeşil. Sahtekarlar geldi. Aynen bunlar sahtekardı. De, göremiyorum ama neredeler? Neredeler sahtekarlar? Aa, o, kafam. Ve size bir şey söyleyeyim. Uzaylı konuşan kedileri de yeriz. Onlar bizden korksun. Onları da yiyeceğiz. <laughs> Şurada yemek var. Şurada yemek var. Aa! Aa! Duvarı yedik resmen.
Ben turuncunun mekanına gitmek istiyorum. Çekil. Turuncu. Turuncu artık burası benim mekanım. Senin mekanın yok artık. Tabii ben o kadar şerefsiz değilim. Bu yüzden turuncunun mekanını kapmadım, gidiyorum. En sevdiğimiz yemek de gafur. Gafur değil tabii ki de. Rumeysa. Evet. Onu çok en sevdiğimiz yemeğimizin ismi Rumeysa. Ördek kafa. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar tabii yakınlaştığım için gördüm. Normalde göremiyorum. Uzak görünmüyor. Mesela şurada bir şey var mı göremiyorum. Buraya da gidemiyorum. Ya gidemiyorum ben de bilmiyorum. Arkadaşlar insan görüyor musunuz? Görüyorsanız bana söyleyin. Göremiyorum şu an ben. Hiçbir şey göremiyorum. İnsan varsa bana söyleyin ya. Ha, hiç kimseyi göremiyorum. Görebildiğim tek şey var, duvarlar. Evet, duvarları görüyorum. Kocaman gözlerim var. Nasıl göremiyorum anlamıyorum ki. Arkadaşlar ben daha demin bir pisicik gördüm. Ama kaybettim. Gaffur'un kuyruğuna benziyordu kuyruğu. Kesin Gaffur da o var ya. Diyorum ki bizde mi konuşan kedi? Bizde mi uzaylı konuşan kediler ekibine katılsak? Yorumlara yazın. Biz de mi konuşan kedilerin şeyine katılsak? Ne yapıyorsun lan? Ne uzatıyorsun kolunu öyle? Hadi ben gidiyorum. No. Arkadaşlar şu anda çok mutsuzum çünkü benim de gelmiyor.
Karnım da bayağı acıktı. Yemek yok mu ya? Hiç mi yok? Tavana çıkacağım. Tavana çıkacağım. Çıkamadım. Hatta çıktım, çıktım, çıktım. Çık, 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 çık. Ben tavanda yaşayacağım. Ev tavanını severim. Yeşil çirkin tavana çıkacağım. Ha, şundan tavana çıkabilirim. Tavana, tavana. Evet arkadaşlar, artık benim evim tavan. Tavandan bakalım. Bir pislik var mı? Şöyle bakalım. Yok gibi. Yok ya, yok. Aynen yok.